Evet, herkese selamlar. Bugün sizlerle ENDENEME Türkiye geneli, galiba Türkiye geneli, bilmiyorum. Yani pek bir bilgim yok da. Neyse, işte en denemenin TYT deneme yorumunu yapacağım. Hızlıca başlayayım. Abi Türkçeden başlayalım. Türkçesi nasıldı? Ya benim kötü geçti biraz. O yüzden bana bir tık zor geldi aslında. Yani ilk kısımları, o cümlede anlam kısımları basitti bence. O ilk 7-8 soru falan oluyor ya işte cümlede anlam bilmem ne, sözcükte anlam falan. Oralar bence basitti. Neresi zordu? Neresi zordu? İşte bence dil bilgisi bir tık ortalama üstüydü. Özellikle bayağı şey soru vardı yani. Tonga'ya düşürücü soru vardı bence. Onu söyleyeyim. Dil bilgisinde galiba 2 ya da 3 yanlışım var. Şöyle 2 ya da 3 yanlış dil bilgisinden var. Paragraf kısmı bilmiyorum yani fena değildi de bir tık da zordu aslında. Paragrafta da bir ya da 2 yanlış çıksa aslında iyi olur yani. Ama galiba 3-4 yanlış çıkabilir. Çünkü pek odaklanamadım paragraflarda falan. Yani öyleydi. Bence iyiydi yani. Türkçesi de daha iyi yapabilirdim. Ama genele baktığımızda iyi bir Türkçesi vardı. Sadece bazı sorular böyle ya bir tık 2-3 kere okuyunca anca çıkıyordu ya da ben dediğim gibi benim çok kötü geçti. Türkçe kaç yanlış bekliyorum? 7 yanlış falan bekliyorum. Matematik bence matematiği çerezdi. Ama nasıl çerezdi? Abi mesela çözüyorum. İlk 10 soruda bayağı dikkat hatasına yer vardı. Ve ben de ilk soruyu yanlış yaptım. Yani girenler varsa bu A kitapçığındaki ilk soru. B kitapçı olanlar için de şey o araba sorusu var ya, iki tane arabayı kuruyor falan böyle. O yani. Zaten baya baya basit bir soruydu. Ama ben mal gibi onu yanlış yaptım. O yanlış yani. Başka da yanlışım yok galiba. Onun haricindeki sorular güzeldi ama yani şeydi dikkat hatası yani böyle güzel ve düşürücü yerler vardı. Dikkat hatasına müsaitti o yüzden. Güzel sorular da vardı. Ben bir tek bir soruyu beğenmedim. O boya sorusu vardı, hatırlayanlar varsa boya kare sorusu. Ben onu beğenmedim açıkçası. Yani Türkçesi adam akıllı değildi bence o sorunun. Geometride de bir tane yok ya, geometrideki sorular güzeldi de. Ya basitti yani. Geometrisi bayağı basitti. İşte matematiği de yani fazla da zor değildi. Sadece ben 2-3 soruda gereksiz takıldım. Hepsi de işlem hatası. Birisi o şey ev sorusu. Diğeri pilav sorusu. Bir de hangi soruydu ya? Bir tane daha soru vardı. Gittim salak gibi onda da takıldım. Yani onlar da abi. Matematikte bir yanlış galiba ama tam emin değilim. Sosyal kısmı, sosyal şimdi tarihi bence güzeldi. Tarihi iyiydi. Bir tane soru bayağı çelişkide bırakıyordu.
Tarihin galiba full, yani arkadaşlarla falan baktığımız ve Telegram'da gördüğümüz cevap anahtarlarından vesileyle yorum yapıyorum. Coğrafyada galiba iki yanlışım var. İkisi de çok saçma. Zaten her deneme çıkan soruları sormuşlar. Yani eğer gidip denemelerdeki soruları iyi analiz ediyorsanız sosyali fullersiniz açıkçası. Felsefede iki şık arasında bırakan bir iki soru vardı. Onun harici güzeldi. Abi dinde dünyanın en basit sorusunu yanlış yapmışım. Hangisi çıkarılamaz diyor. Ben şöyle işte mesela sıkıntı olmasın diye böyle saçma bir örnek vereceğim. Sorudan millet görmesin. Mesela şöyle şöyle yapmışım. Şöyle şöyle yapıp bu ikisini işaretlemişim. O yanlış. Galiba 4 yanlış ya da 5 yanlış falan var sosyalde de. Abi asıl can sıkan şu fen ya bak. Ben galiba biyo ve kimya full, tamam mı? Biyo'da bir tane kalıtım sorusu var, ondan emin değilim. Ya aslında eminim de arkadaşlarım farklı yapmış, o yüzden pek emin değilim diyorum. O yanlış olabilir. Hadi de yanlış. Ha, abi en son biyoloji diyordum, telefon çöktü ya. O sorudan emin değilim. Abi fizik bak, fizikte en basit soruları yanlış yapmışım, kafayı yiyeceğim. Bak hadi bir tane soru vardı, o okey. Onun zaten yanlış yapmayı bekliyordum. Abi diğer iki soru. Ya zaten cevap anahtarı açıklanınca bunun tahminen sonuç videosunu yüklerim. Diğer linkini yüklemedim. Diğerleri neydi? Neleri yüklemedim? Bilgi Sarmal, Özdebir ve Apotemi. Apotemi 102.75 gelmişti. Saçma sapan yanlışlardı. Özdebir zaten kötü geçmişti. 90 97 mi ne gelmişti? Bilgi Abi bak iki keredir saçma sapan kendi kendinden kaydı durdurup duruyor. Bir daha olursa söveceğim videoda. İşte böyle. Ha, fizikte bayağı basit yanlışlar var. O yüzden galiba fende 4 yanlış falan yani. 3 ya da 4 yanlış. Yani 4 de 7, 8, 15 yanlış. En kötü ihtimalle de işte 4, 9, 17 yanlış falan yani. Arasını al. 100 net falandır galiba ama emin değilim. Bir de 3 haftadır denemeye girmiyordum. O yüzden bir tık daha kötü geçti falan filan. Bahane değil. Daha da düzelecek. Böyle bir 110 falan geri çıkarsak iyi olur. Öyle yani. Videoları izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha bu arada bu duyuruyu videonun sonuna bıraktım kasti olarak. Problem videosunun bugün grafiğini ve metinlerini falan cartını curtunu hazırlayacağım umarım. Yarın ya da pazar, yani pazartesiye kadar yüklenecek video. Neden böyle geçe kaldı diye soracak olursanız bayağı detaylı bir video olsun istiyorum. Yani ÖSYM'nin son 6-7 yılki sorularını analiz ettim. İşte soru kitaplarındakileri falan. Onları tablete geçireceğim. Tabletten de sizlere anlatacağım. Eğer vakit bulursam da görsel falan da ekleyeceğim. Böyle telif hakkı olmayacak şekilde falan kitapların en kötü bir görselini ekleyeceğim. Maksat göze de hoş gelsin. Bu videodan tanıyanlar varsa da onlar da bakabilirler yani. Bence çok güzel bir problem videosu olacak. Zaten diğer videolardan da bakabilirsiniz. Ya duyuru videosu vardı gerçi, oradan da bakabilirsiniz. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.